Bu bölümde sevgili dostum Mehmet Kızıltaş ile söyleşeceğiz. Sayın Kızıltaş, engelsiz kariyer nokta com sitesinin kurucusu, sosyal girişimci, engelli istihdam ve engellilerle iletişim uzmanı, yazar ve eğitimcidir. on yedi yıl başta T R T olmak üzere ulusal T V kanallarında Yaşadıkça programının sunuculuğunu ve yapımcılığını yaptı. Engelli hareketinin ve engelli hakları mücadelesinde kitle iletişim aracı gücünü kullanarak sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler, politikacılar, akademisyenler ve bireylerle çalışan Sayın Kızıltaş, engellilerin her alanda temsilliği için sürdürülebilir, kapsayıcı çalışmalar gerçekleştirdi. Sayın Kızıltaş'ın çok güzel ödülleri de var. Engellilik alanında yaptığı çalışmalarla üç dünya ödülü ve yüzlerce ulusal ödül aldı. Hayatında hep ilklere imza attı. Sevgili dostum, iki bin on üç, iki bin üç yılında ilk kez engellilerle ilgili yaşadıkça nokta com Engeller Haber ve Bilgi sitesini